Merhaba sevgili arkadaşlar. Burada delice bir ağaç vardı. Çoktan belli burada duruyordu. Çok orman gibiydi. Bunlara aşı yaptım buralarına. Şunlara aşı yaptım. Ee, gördüğünüz gibi şunu e, bir şey kaşınmış ya da bir şey yapmış. Bunu kırmış. Onun öbür tarafında var bir tane sağlamda. Etrafını istedim açayım bunu. Deleceği. Şimdi bunun içinde de şöyle buradan çıkmış kocaman bir dal var. Ama buna engel. Yönü buraya doğru. Ee, arada sık bir konumu var. Ben de dedim ki şu şöyle düşündüm. Şu aradaki kalın dalı çıkartayım. Kökten keseyim şunu. Şu testereyle gösterdim. Bunu kökten şuradan keseceğim. Ee, daha bir rahat konum olacak. Bunu da yanlarını keseceğim. Çok güzel bir olay olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar.